Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Bugün Survival Games yemiyor. Karşınızdayım arkadaşlar. Umarım güzel bir anlamı kazanırız. Ve görmüş olduğunuz gibi hangi map'teydik abi? Bridgeland iki adlı Holiday Resort adlı map'teyiz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar M C S G'deyim. M C S G. Ee, bu arada arkadaşlar bir yedi onla girdim. Bu da farklı bir texture pack. Bu texture pack'i de indirmek isteyenler açıklama kısmından indirebilirler arkadaşlar. Ben hemen arkama doğru rotama gideceğim abi. Bu rota vazgeçilmez bir rota biliyorsunuzdur. Eğer bu rotaya geliyorsanızdır. Hop hemen şöyle atlayalım. Hayırdır? Hay hayırdır yani. Sen o tarafa gidemezsin. Bura benim rotam. Hayır. Artık bu tarafa gideceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Adam oraya gitti artık. Rota gitti elden diyelim. Ortadan güzel bir şey çıkarmadık zaten. Ortaya gitmedik çünkü. Güzel bir şey çıkaramayız çünkü ortaya gitmedik abi. Bunu burada söyleyelim. Sonra şuradaki sandığı alalım. Ok çıktı abi. Aynen. Adama böyle şöyle gelirken, adam gelirken şöyle yaparız. Ama ok gitmez ki ona doğru. Doğru ya. Adam bizden daha hızlıdır. Adam James Bond ya. Ah, hadi aç şimdi bunu, dur. Aha, açılır abi. Adamlar buglu yere gitmişler. Odunun altına şey koymuşlar. Neydi? Sandık koymuşlar abi. Odunun altına sandık mı konur ya? Akıl var, mantık var ya. Ah abi, çıkan itemlere bak. Bize kalan bu kalır zaten. Neyse. sekiz kişi kaldı abi ya. Ha, arada, bu arada arkadaşlar konumuz, bugünkü konumuz Facebook grubumuz ve Facebook sayfamız açıktı, açıldı arkadaşlar. Açıklama kısmından gidebilirsiniz. Ee, Facebook grubumuza ve Facebook sayfamıza açıklama kısmından gidebilirsiniz arkadaşlar. Ve Facebook grubumuza da katılabilirsiniz. Şimdi burası nasılmış lan? Burada sandık varmış. Abi alalım. O taş reis, taş kılıç reis. Haşlanmış patates de var. Tamamdır abi. Sonra gidelim şu eve girelim mi ki? Bir şey çıkar mı abi? O demir abi. Çok güzel. Demir abi. Demir. Demir adam. Neyse abi. Fazla abartmayalım. O sandık. Yine bir taş kılıç. Çok iyi. Şöyle bir al. Şu pişmiş tavuğu da buraya alalım. Bunları almamıza gerek yok. Bunun yerine ekmek alalım. Daha doyurucu abi. Daha pasta.
Abi şuradaki sandığı alalım. Hop hop hop. Bu arada bir tane adam gelirse bizi kesebilir abi. Üstümüzdeki set, Allah düştüm. Shift basarak çıkalım. Aynen. Ee, üstümüzdeki set çok kötü abi. Aga. Abi aga aga abi. What? Ses geldi lan. Biri var. Dur lan, ben buralara niye takılıyorum? Kesin biri var abi. Tırstım abi ya. O yine taş kılıç çıktı. bir üç bir. Çok iyi, çok iyi. Bütün taş kılıçları toplayalım oğlum serverdaki şeydeki map'teki. Aa, demir kılıç yapabiliriz abi. Ama crafting lazım. Crafting sol tarafta dümdüz gittiğimizde plajın orada olması lazım. Aynen şurada plajda var. Aynen abi. Orada varmış. Şimdi mağaraya girsek mi ki? Önce dur bir çıkalım şuradan, gidip kılıcımızı yapalım, ondan sonra girelim. Değil mi? Aynen abi. Başka bir şey yapamayız zaten. Şimdi aga. Nerede la bu crafting? Aa, adam buraya gelmemiş herhalde. Hiçbir şey almamış çünkü. Hemen bir kılıç. Hop. Reis bir. Tamamdır. Şurayı da almadıysa çok güzel olur abi. Almış ama burayı. Zaten buradan çıkan itemler onu geçmiştir diye düşünüyorum ben. Aa, bu tier one'dı. Dediğim gibi. Bundan da bir şey yok. Şu yukarı çıkalım. Ama ondan önce burayı almış. Yere item atmış abi. Ondan anladım. Nasıl anladın diye sormayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu texture pack'i indirmek, indirmek isteyenler açıklama kısmında linki bulabilirler. Bir tane de çakmak yapalım. Şu şekilde. on beş tane de okumuz var. Umarım bir işe yarar yani. Kullanabilirsek ne mutlu bize. Şimdi şuradaki sandığı alalım. Yemek çıktı. dört kişi kaldı. dört kişi, dört kişi. Deathmatch'e kalırsak tamamdır. Belki adamı kesebiliriz yani. Durumumuz kötü olsa bile. Reis itemlere bak. Bir pantolon eksik, pantolon. Elmayı attım bu arada ama neden attığımı hiçbir fikrim yok. Gidip alacağım tekrardan.
Burada da bir şey yok. Burada da bir bok yok. Aa, burada varmış. Burayı geçecektim direkt ben. Şu tarafa yere atalım aynı. Aa dur. Gel bakayım. Heh. Seni giyeceğiz. Seni birleştireceğiz. Seni de atacağız. Botu da at. Açıldı mı abi? Ne olur açılsın, ne olur. Aha. İşte beklenen an buydu. Ne çıktı abi? Nah. Komik değildi biliyorum. Aa, uçak ileriye gitmiş lan, gerideydi normal bir map'inde. Adam dışarıda, içeride kalıyor oğlum burada. Oradan içeriye girmeyin. Adam içeride kalırsınız valla. Aslında girsem mi ki? Kalayım mı içeride? Ama bir şey yok ki içeride de. Şu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar, açıklama kısmında Facebook grubumuzun ve Facebook sayfamızın linkini bulabilirsiniz. Hemen oradan tıklayıp gidebilirsiniz. Siz de bizim ailemize katılmış olursunuz. Ben bu arada niye ağaçların üstüne çıktım ya? Neyse gezelim Tarzan gibi. Abi gitti şöyle hop. Umarım adamlar team değildir ya. Bir saattir birbirlerini mi bulamadılar yoksa adam biri A F K mı ne yapıyor bilmiyorum. Daha doğrusu ben niye adam aramıyorum ki? Bana ne, birbirlerini öldürsünler, ben de deathmatch'e kalmak istiyorum. Oha, burada yer var. Su çıkıyor. Kesin kanalizasyon diye şu evin şeyini yapmışlar. Mantıklı bence. O adam mı var orada? Yokmuş abi, tamam. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz M C S G'de üçlü team'den fazla, fazla olamıyorsunuz ama Team S G'de. Team S G'de üçlü team'den fazla olamıyorsunuz. Bu arada biz bir set olamadık ya. Abi bir set olabilseydik iyi olurdu. Şimdi üç al. üç şu şekilde birleştirelim. Tamamdır. Burada ne yazıyor lan? Abi bir şey yazmıyormuş. Adam öylesine böyle saçma sapan koymuşlar. Şu ta ağacın üstüne çıkalım mı? Hadi çıktık. Adamlar nerede? Dur abi, video ayarları.
Adam yok abi. Video ayarları. yediye geri getirelim. La bir yedi on girdim. F üç A yapmak için. F üç A yapıyorum, adamlar gözükmüyor. <coughs> Bu arada kusura bakmayın. Az bir şey öksürdüm. Ya bir şey olmaz herhalde. Abi video uzuyor değil. Oha nasıl sektim çıktım ama abi işte bu. İşte bu. Hop atla bakayım. Oo. Huş ağacı. Huş odunu mu huş ağacı mı ne? Öyle bir şey herhalde. Bu ne lan? Ne yapmışlar buraya? Valla ağaçların üstüne gezerek geldik abi buralara kadar. Hop dur abi. Dur şuraya tekrar çıkalım bir. Bak abi işte. Bak odun geliyor. Hep fidan geliyor. Bak geri geldi abi envantere. Ha git. Hiçbir şey çıkmadı abi. Bunun için geldik daha buraya ya. Bu adamlar niye kapışmıyor abi ya? Nerede bunlar? Birbirlerini kesmiyorlar mı ya? Aha. Ne yaptı abi? Kesti mi? Aha adam kill çekti herhalde. Yok kesmiş de olabilir yani, bilemiyorum da. La buradaki sandık nerede? Ha şurada yukarıdaymış. Ne burada bug oluyordu bir aralar arkadaşlar, biliyor musunuz? Buradaki şeyin içine giriyordu. Aha yine oluyor hala. Anay hala oluyor lan. Lan hala oluyor. Vay arkadaş. O Golden Apple alırım abi. Şimdi yirmi saniye kaldı. Buradakilerin hepsi tier bir değil mi? Şu altında vardı sanırsam. Bir şey yokmuş. Bu arada doyuracak bir şey yapalım. Ah bu e, biftek. Bayağı doyurur. iki bir. Hadi. Oha. Abi nasıl vuruyorsun?
Aa, G G. Reis. Her neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, hoşçakalın ve bay bay.